Merhaba dostlar, merhaba. Umarım iyisinizdir. Evet, görüyorsunuz yine eski halime dönmeye çalışıyorum. Saçlar e, boyandı. Evet, bugün sizlere kısa bir video hazırladım. Daha doğrusu bugün değil, on iki Nisan'da hazırlamıştım. Bunu e, dükkanı hazırladığımda, yani dükkandaki malzemelerimi hazırladığımda, o videoyu belki izlemişsiniz, izlemediyseniz hemen şuraya yukarıya koyuyorum onun e, linkini. Dükkandaki işim bittikten sonra kamerayı aldım. Şöyle bir merkezi dolaştım. İşte dükkanları, çevreyi, ne var ne yok onları dedim size göstereyim. Bu şekilde kısa bir video yaptım. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğeni tuşuna ve yorumlara ne düşünüyorsunuz, fikirlerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Evet, buyurun videomuzu izleyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkürler. Bizim burası Halesowen'in merkezi böyle. Burada müzik çalan bir vatandaş var. Şöyle. Şöyle. O çarşıya bakar mısın abi? Açıldı, açıldı tabii her yer şimdi. Böyle yürüyüşe çıkalım bakalım. Kapalı alanlara girmeyeceğim çünkü maske takmak istemiyorum. Sesim nasıl gelir bilmiyorum. Şöyle bir yürüyelim çarşıdan. Çiçekçimiz burada. Bu çiçekçi bizim elemanın akrabası. Oğlan, erkek olan elemanın. Şöyle bir meydanımız var burada. Evet, dışarıları böyle. Bazı dükkanlar hala kapalı tabii. Niye kapalı? İş durumundan dolayı. Evet. Şöyle merkez. Evet, şimdi şöyle arkalardan turlayalım. Başka size neler gösterebiliriz? Şimdi bakın, burası bir emlakçı ama fiyat olayı nasıl yok.
Evet, fiyat yazmamışlar. Burası bizim Asda. Asda'nın otoparkı burası. Şimdi şuradan otobüs durağına geleceğiz. Yani şu an ben size şöyle bir büyük bir daire yapacağım. Merkeze doğru. Şu otobüs durağından sonra zaten demin başladığımız yere geri dönmüş olacağız. Buranın merkezi bu kadar. Fazla bir olayı yok ama küçük şirin bir yer yani. Buranın adı Halesowen. Şu şekilde gidelim. Otobüs durağımız. Otobüsler buradan kalkıyor. Merkeze tabi Birmingham'e kadar buradan otobüsler mevcut. Burası yine ayrı bir tane süpermarket. Heron Foods. Hiç gelmedim buraya. Şeye de giriyor bu. Alışveriş merkezine. Hani demin yukarıda görmüştük ya, çiçekçinin orada sağda bir giriş vardı. Bu da otobüs durağına olan girişi. Kaç, üç tane mi ne girişi var. Asda'ya girerseniz Asda'nın da içerisinden e, giriş mevcut. Görüyor musunuz, dükkanlar buralarda hep kapalı. Burası at yarışı yapıyorlar. Futbol, bahis falan oynanıyor. Burası oyun salonuymuş. Game oyun salonu. Ama o da kapalı. Şöyle bir tane otobüs. <laughs> Şöyle bir tane otobüs, lafa bakar mısın ya, böyle bir otobüs. Evet, dükkanlara geldik. Bu şimdi Halesowen'in üst tarafı. Yani merkezin üst tarafı oluyor. Şu dükkanlar vakıf dükkanları. Şurada bir tane berber var. Burası Türk galiba. Burada da pek kimse yok. İçeride iki kişi bekliyor. Pizzacılar zaten kapalı.
Yani merkezlerdeki kiraların yüksek olmasından dolayı bazı dükkanlar tabii kapattı veya hiç kiralanmadı çünkü kiralar yüksek. Burası bir tane kafeterya. Onlar zaten kapalı. Onlara hala izin verilmedi. Bakın şu karşıda mezarlık. Kilisenin mezarlığında böyle süslemeler yapmışlar. Çiçekleri göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle. Yani. Evet, şimdi karşıya geçelim tekrar. Şimdi dışarıda oturmak serbest. Kafelerde, restoranlarda. Bunlar da bu şekilde açmışlar. Ama içeri girmek, oturmak olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an daire çizdik. Dairenin şu an merkezin öbür tarafına geldik. Şimdi şu sol taraftan giderseniz, sol taraftan daha başka dükkanlar var orada. Bizim meslekte, yani bizim sektörde orada bir tane berber dükkanı var. Evet, şu an merkezin diğer ucuna geldik. Gayet çok büyük bir şehir merkezimiz var gördüğünüz gibi. beş dakikada gezdik. Buralar böyle sağlı sollu dükkanlar. Ama gördüğünüz gibi kapalı olanlar kapalı. Bakın böyle kıyafet yerleri. Yani çok ilginç yerler var. Dükkanlar o kadar amşam değil. Şurada bir tane berber var. Üst katta. Options diye. Onlar yoğun mu? Bugün dediğim gibi çalışmıyorum. Dükkana geldim. Bana ihtiyaçları yokmuş. O yüzden Böyle. Bakın şurası, şu Trims and Tantrums diye bir dükkan var. Bu dükkanda sadece çocukların saçları kesiliyor. Sadece, sadece çocukların saçları kesiliyor. Dolayısıyla gayet ilginç bir yer. Evet, burası bizim komşu Halesowen Mini Market. Bizim komşu ülkeden bunlar. Ee, ben genelde malzememi buradan alıyorum. Böyle Türk marketinden değil de o tarz bir şey yani. <laughs> Evet. Dükkana geldik bu şekilde. Arabada zaten şurada büyük otopark, büyük otoparkı bırakmıştım. Evet. Biraz sonra görüşürüz.